Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size on ikinci sınıf matematik ders kitabının M E B yayınlarına ait alt sayfa altmıştaki sorularını çözümüne devam edeceğim. Üçüncü soruda kalmıştık. yüz üzeri x eksi üç çarpı on üzeri x artı iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. yüz üzeri x'i onun karesi üzeri x eksi üç çarpı on üzeri x artı iki eşittir sıfır şekline dönüştürebiliriz. on üzeri on üzeri e, onun karesi x'i on üzeri x'in karesi eksi üç çarpı on üzeri x artı iki eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Bu iki ile x'in yer değiştirmesine. on üzeri x'e de t dersek, t diyelim. on üzeri x'e t dersek bizim denklemimiz bizim denklemimiz t kare eksi üç t artı iki eşittir sıfır şekline dönüşecektir. Buradan çarpanlarını ayırırsak tt eksi iki ile eksi birin çarpımı artı ikidir. Eksi iki ile eksi birin toplamı da eksi üçtür. Buradan t eşittir iki ve t eşittir bir buluruz. T iki ise on üzeri x eşittir iki ise buradan x'i x eşittir logaritma on tabanında ikiye eşittir deriz. Ve aynı şekilde on üzeri x eşittir. Yani t'miz on üzeri x almıştık. on üzeri x eşittir bir ise buradan da x eşittir x eşittir logaritma bir deriz. Logaritma birin de sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse bizim çözüm kümemiz çözüm kümemiz logaritma iki ile sıfırdır deriz. Logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında x eşittir üç denklemindeki x değerini bulunuz diyor. Burada üç artı logaritma iki tabanında x'in logaritmanın tabanı iki olduğu için bunu tabana yazıyoruz. iki üzeri üçe şu üç üs olarak yazılıyor. Buna eşittir. Buradan logaritma iki tabanında x'i yalnız bırakırsak iki üzeri üç sekizdi. sekiz eksi üçtür deriz. Logaritma iki tabanında x de beşe eşittir deriz. Buradan x'i yalnız bırakırsak x eşittir iki tabana yazılır. iki üzeri beştir. Buradan da x'i otuz iki olarak buluruz.
Beşinci sorudayız. Logaritma on üç tabanında üç x eksi beş eksi logaritma yine on üç tabanında iki x eksi bir eşittir sıfır denkleminde x değerini bulunuz diyor. Burada aynı tabana ait iki logaritmik ifade var. Bu e, aralarında fark olduğunda bunu şu şekilde yazarız. Aynı tabanda on üç tabanında on üç tabanında üç x eksi beş bölü iki x eksi bir şeklinde yazabiliriz. Buradan, buradan da üç x eksi beş bölü iki x eksi birin bire on üçün hangi on üç tabanında hangi logaritmik ifade sıfır eşittir derse bu bire eşittir ya da on üç üzeri sıfır şeklinde düşünürüz. Bu bire eşitse üç x eksi beş bölü iki x eksi bir eşittir bir ise içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç x eksi beş eşittir iki x eksi bir'dir deriz. Burada x'leri sol tarafa geçirdiğimiz zaman iki x, burada x kalır. Eksi beş de bu tarafa artı beş olarak geçince x eşittir dört olarak işlemin sonucunu buluruz. Altıncı soruda logaritma iki tabanında dokuz üzeri x artı bir çarpı logaritma üç tabanında on altı eşittir üç x artı on üç denkleminde x değerini bulunuz diyor. Bu, bu ifadeyi şu şekilde yazalım önce. Logaritma iki tabanında dokuz gördüğüm yere üçün karesi üzeri x artı bir çarpı logaritma yine üç tabanında on altı gördüğüm yere de ikinin dördüncü kuvveti eşittir üç x artı on üç şeklinde yazdım. Şimdi burada şu ikiyi dağıtacak olursak logaritma iki tabanında iki tabanında üç üzeri iki x artı iki çarpı logaritma üç tabanında iki üzeri dört eşittir üç x artı on üç. Bu üç üzeri iki x artı iki bu öne çarpı olarak düşer. iki x artı iki çarpı logaritma iki tabanında üç çarpı şuradaki üstte öne çarpı olarak düşer. dört çarpı logaritma üç tabanında iki eşittir üç x artı on üçtür deriz.
Bu dördü iki x artı ikiye çarpı olarak dağıtalım. dört ile iki x'in çarpımı sekiz x artı dört kere iki sekiz. dördü dağıttık. Çarpı logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma üç tabanında iki eşittir üç x artı on üç. Şu ifadenin logaritma iki tabanında üç ile logaritma üç tabanında iki çarpmaya göre terstir bunlar. Bu ikisinin çarpımı bire eşittir. Öyleyse bizim denklemimiz bizim denklemimiz sekiz x artı sekiz eşittir üç x artı on üç, on üçe dönüştü. Buradan beş x eşittir. on üçten sekiz çıktı, beş kaldı. Buradan da x'i bir olarak buluruz. Yedinci sorudayız. Logaritma x üzeri iki eksi logaritma x üzeri dört eşittir sıfır. Burada logaritma x üzeri iki, bunu, buna dokunmayalım. Şu dördü çarpı olarak dört çarpı logaritma x eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Burada logaritma x'e t dönüşü, t dersek, t dönüşümünü e, yaparsak, burada logaritma x gördüğüm yere t yazacağım. Bizim denklemimiz t kare eksi dört t eşittir sıfır şekline dönüşmüş oldu. T parantezine alırsam t çarpı t eksi dört eşittir sıfırdan t eşittir sıfır ve t eksi dört eşittir sıfır olur. Buradan t eşittir dört. Ya, ya t sıfırdır ya da dörttür deriz. Devam edelim. T eşittir sıfırsa, t eşittir sıfırsa logaritma x eşittir sıfırdan buradan hangi on tabanında x sıfırsa x'in buradan bir olduğunu buluruz. Burada da t yerine dört yazarsak logaritma x eşittir dört ise eğer buradan da x eşittir on üzeri dört deriz. Bu da on üzeri dörtte on bine eşittir. Öyleyse benim çözüm küme, çözüm kümesini bir ve on bin diye bulurum. sekizinci sorudayız. Logaritma dört tabanda x çarpı logaritma iki x tabanda dört eşittir logaritma dokuz tabanda üç denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Logaritma dört tabanda x'i aynen yazalım. Bu logaritma iki x tabanda dördü bir bölü logaritma taban değiştiriyorum. dört tabanında iki x şeklinde yazabilirim. Bu da logaritma dokuzu da üçün karesi şeklinde, üçün karesi tabanında üç, logaritma üçün karesi tabanında üç şeklinde yazdım. Şimdi bu kısım logaritma dört tabanında x bölü logaritma dört tabanında iki x şeklinde yazılır bu taraf. Burayı da üssün üzeri iki ise bu bir bölü iki olarak çarpı olarak geçer. Logaritma üç tabanında üçtür. Logaritma üç tabanında üçün de bir olduğunu biliyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak iki, iki çarpı logaritma dört tabanında x eşittir logaritma dört tabanında iki x şeklinde yazarız. Buradan da iki, şu iki x'in üzerine geldiği zaman logaritma dört tabanında x kare eşittir logaritma dört tabanında iki x. Tabanlar aynı logaritmik ifadede. Buradan, buradan x kare eşittir iki x ifadesini elde ederiz. X kare eşittir iki x. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. X kare eşittir iki x ifadesinde denkleminde x kare eksi iki x eşittir sıfır. Buradan x parantezini alırsak x çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Ya burada x eşittir sıfırdır ya da x eksi iki eşittir sıfırdır. X e, sıfır olamaz. Çünkü bizim logaritmik bir ifadede bu logaritma, logaritmik ifade sıfırdan büyük olması gerekiyordu. X sıfır olamaz. Onun için bunu, bunu kabul etmiyoruz. X eksi iki eşittir sıfır ise buradan x'i iki olarak buluruz. İşlemimizin sonucu x eşittir ikidir.
Ln x artı bir artı ln x eşittir ln on eksi ln beş denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor dokuzuncu soruda. E, logaritma e tabanında x artı bir artı logaritma e tabanında x deriz ln'e. Yani aynı tabandaki ifadeyi, yani ln'i şu şekilde yazabiliriz. X artı bir x artı bir çarpı x toplam durumunda olduğu için eşittir. Burada da ln on bölü beş şeklinde yazabiliriz. Aynı logaritmik ifadede burada x çarpı x artı birin x çarpı x artı birin ikiye eşit olduğunu söyleriz. Buradan dağıtırsak x kare artı iki x eşittir iki ise x kare artı e, x pardon x kare artı x eşittir iki ise x kare artı x eksi iki eşittir sıfır deriz. X x artı iki eksi bir. X kare artı x eksi iki eşittir sıfırda. Burada artı iki ile eksi birin çarpımı artı x'tir. Buradan iki tane kök çıkar. X eşittir eksi ikidir. X eşittir birdir. X eşittir eksi iki, x eksi iki olamaz. Çünkü logaritmik logaritmanın tanımından dolayı bu uymaz. X eşittir birdir deriz. Bu sayfadaki son soruya geçelim. Ln dört bölü ln üç eşittir logaritma dokuz tabanında x denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Bu aynı tabanda bölü durumundaki ifadeler, logaritmik ifadeleri e, logaritma şu paydadakini taban olarak üç, logaritma üç tabanında dört şeklinde yazabiliriz. Karşı tarafta da logaritma üçün karesi x deriz. üçün karesi dokuza üçün karesi dedik. Bu da yine aynen yazalım. Logaritma üç tabanında dört eşittir. Burada tabandaki üs e, bir bölü olarak bir bölü iki olarak çarpı olarak geçer. Logaritma üç tabanında x olur.
Buradan yine devam edecek olursak logaritma üç tabanında dört eşittir. Bu bir bölü iki de x'in üzerine üs olarak geçer. Logaritma üç tabanında x üzeri bir bölü iki şeklinde yazılır. Logaritma x üzeri bir bölü iki de yine aynen yazalım, devam edelim. üç tabanında dört eşittir. Logaritma üç tabanında x üzeri bir bölü iki de karekök x'e eşittir. Buradan, buradan dört eşittir karekök x buluruz. dört eşittir karekök x'tir. Her iki tarafın karesini alırsak on altı eşittir karekök x'in karesi de x'tir. on altı eşittir x olarak x'i on altı olarak buluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana kadar hoşça kalın diyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Ve beğenirseniz beğen tuşuna basmanızı ve nokta dahi olsa bir yorum yapmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın, başarılar.